İskenderun Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasında düzenlenen basın toplantısına Atatürkçü Düşünce Derneği, Çevre Koruma Derneği, Eğitim İş, Hacı Bektaş Veli Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı ve Gençlik Kolları ile ilçe teşkilatı ve partililer katıldı. Basın toplantısında ilk sözü alan Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Fahrettin Turhaner, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutturmaya çalışanlara bu fırsatı vermeyeceğiz dedi.
Bu yapılanlara karşı birlikte hareket etme ve bu hareketi daha ileriye taşıma açısından bir araya geldik. Çok kısa bir anekdot söyleyeceğim ben. Hepimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biliyoruz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bizim dışımızda tanıyan bir ülke yok. Onun için devlet statüsü almamıştır. Sevr'le birlikte Türkiye, Türkiye Osmanlı toprakları yedi parçaya bölünmüştü. Biliyorsunuz buralar Fransız esareti altındaydı. Ege, Yunan, İstanbul çevresi İngiliz, Adana, Hatay, Antep, Maraş Fransız işgali altındaydı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun ona inanan dava arkadaşları emperyalizmi bu topraklarda yendiler.
Eğitim İş Sendikası Başkanı Sinan Civarioğulları ise Kurtuluş Savaşı sıradan bir savaş değildir. Emperyalistlere karşı kazanılan ilk savaştır. Emperyalistler emellerine alet etmek için Yunanlıları kullandılar. Ancak perde arkasına baktığınız zaman ise İngiliz, Fransız ve birçok devleti görmek mümkündü dedi.
Etmek lazım. Yunanları sahaya süren emperyalist ülkeler amaçlarına ulaşmak için Yunanları kullanmışlardı. Ama perde arkasına baktığımızda İngilizleri de görürüz, Fransızları da görürüz, daha başka emperyalist güçleri de görürüz.
İskenderun Hacı Bektaş Veli Derneği Başkanı İbrahim Araz ise Mustafa Kemal Atatürk'ü asla unutmayacağız ve unutturmayacağız. Yapılan bu algı operasyonlarına karşı mücadele edeceğiz dedi.
İskenderun Hacı Bektaş Veli İskenderun Cemevi Başkanı olarak Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla selamlıyorum. Bizler asla unutturmayacağız ve mücadeleye devam edeceğiz.
Çevre Koruma Derneği Başkanı Nermin Yıldırım Kara ise yirmi altı Ağustos Anadolu'nun zaferidir. Emperyalizmin ile mücadele Kurtuluş Savaşı'yla başlamıştır. O gün topraklarımıza göz dikenler ile ölümüne mücadele eden atalarımızı unutmayacağız dedi.
Göz dikenler, bu coğrafyaya göz dikenler, bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerine, hukukun üstünlüğüne, sağlık, eğitim, politika gibi yani toplumun temel yapılarını zedelemek ve bunları ortadan kaldırmak maksadını gütmektedir. Dolayısıyla dün toprağını vatanı için savunan, onun için mücadele eden bu anlayış ve zihniyet bugün de tekrar e, vatanına ve milletine, cumhuriyetine, bütün kurumsal değerlerine sahip olmak için Mücadelesine devam edecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu ise ülkemizi işgal etmek isteyen düşman güçlerine karşı doksan sekiz yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir" ileri emri ile mücadele başlamış, dört gün sürecek olan Başkomutan Meydan Muharebesi ile emsali görülmemiş bir savaş ile Yunan işgaline son verilmiştir dedi.
Bugün yurdumuzda özgür ve bağımsız yaşamımızı, kanları ve canları pahasına bize armağan eden Büyük Atatürk, İsmet Paşa, silah arkadaşlarına ve binlerce şehidimize sonsuz şükran ve minnetimizi tekrarlıyoruz. Ruhları şad olsun, Allah rahmetini esirgemesin, ışıklar içerisinde uyusunlar. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Mustafa Kemal Paşa'ya telefonda kuşattıkları tepeyi yarım saat sonra alacaklarını bildirmesine rağmen bunu başaramayınca intihar ederek hayatına son veren Miralay Reşat Bey'e, özellikle cephenin biraz gerisinde yüksekçe bir yere oturup tabancalarını dizlerine koyarak geri çekileni vururum mesajı vermesi ve birkaç sefer geriye kaçan askerler üzerinde bunu bizzat uygulamasıyla Deli Halit lakabını alan Mirliva Halit Bey'e, üç kızını Mustafa Kemal'e emanet edip Sakarya cephesine koşan ve yaralanan Ayşe Çavuş'a, erkek kılığında savaşan ve sonra kadın olduğu anlaşılan Halime Çavuş'a, soyadını İnönü Meydanı'nda çarpışa çarpışa alan Mustafa İsmet'e, geldikleri gibi giderler deyip geldiklerinden biraz daha hızlı gitmelerini sağlayan Mustafa Kemal'i saygı ve sevgilerimle anıyorum. Ruhları şad olsun.